Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün karşınızda yepyeni bir simülasyon oyunuyla efendim karşınızdayız. Ee, Zombie Graveyard Simulator'a başlayacağız bugün. Oyunun amacı genel anlamda gündüz e, bir mezarlık işleteceğiz. Cesetleri gömüp yakıp e, varsa temizlik işleri onlarla uğraşacağız. Gece ise e, zombi saldırıları olacak cesetlere karşı, bunların önlemesini sağlayacağız. Güzel bir aksiyon içeren oyuna benziyordu açıkçası. Ee, yeni oyun diyelim ve başlayalım hep birlikte. Şimdi oy oynamaya başlamadan önce diyor, zombiler her gece zorluğunu daha da arttırarak dalgalar halinde saldırır ve bu oyun tempolu bir oyun deneyimi su- sunar diyor. Zorluk bizim için hiç problem değil. O yüzden ra- no hiçbir şey yapmayacağım. Daha uzun günler enerji sistemi, enerji sistemi tamamen açıp kapatmanızı sağlar. Enerjiniz her zaman dolu olur. Eylemler enerji gerektirmez. Bu çok kolaya kaçarız. Hazırlık aşamasını açıp kapatmanızı, hazırlık aşaması. Hmm, gece zombileri saldırı başlamadan önce hazırlık aşaması. Bak bu önemli olabilir. Açalım bunu. Hazırlık bir aşaması yapalım orada. Zombi dalgası normal yapacağım. Ee, zombi dalgaları deneyselmiş bu arada. Ee, gelsin abi. Rahat mod kapalı. Aynı şekilde devam et diyelim, bir ba- başlayalım. Güzel bir oyuna benziyor yani. Daha önceden bir e, hatırlarsınız. Oynatma listesinden de bulabilirsiniz izlemeyenler için. Ee, bir e, kilise oyunu oynamıştık. Pek beğenmemiştim açıkçası. Umarım bu oyun öyle değildir. Şimdi Zombie Graveyard Simulator'a hoş geldiniz diyor. Ölülerin bedenlerine uygun şekilde bakıl, e, bakılmadığında zombiye dönüştüğü bir dünyada yaşıyormuşuz. Bu nedenle insanlar sevdiklerine uygun şekilde bakabilecekleri ve geceleri zombilerden korunabilecekleri özel mezarlar e, gönderiyorlarmış, mezarlıklara gönderiyorlarmış. Bunu bir fırsata çevirmişiz ve eski çiftlik evini satın alarak yatırım yapmışız. Şöyle bir bakıyorum. Morgumuzu açmamı istiyor benden elli dolarla. Bizim ne kadarımız var? iki yüz elli. Çok güzel. Temiz bir başlangıç diyor. Çöpleri toplayacakmışız. Efendim. Çöpü aldık. Al çöpleri. Çöp. Oo, sensitivity çok mu fazla ya? Şöyle ses, kontrol, titreşim, kamera, ters. Burada sensitivity bulamadım ama dur bakayım. Titreşim hassasiyeti olabilir mi ya bu? Grafikte değildir çünkü. Ses, oyun. Oyundadır. Yok, oyunda da değil. Neyse, bulamadım. Ben mouse'umdan direkt indiririm.
Çöpü aldık mesela. Çöp neredeymiş? Aa, koşmak da benim enerjimi gönderecek mi peki? Götürecek mi? Ha, tamirat yapmam lazımmış. Büyük objeleri yıkmak, taşımak ve tamir etmek için çekice ihtiyacın olacak diyor. Çekiç nerede abi? Şurada aldım çekici. Önce kapıyı tamir etmen lazım diyor. Çekiç. Bunu nasıl alacağım? Çekiç. Kuşan. Kuşandım. Tamam. Şimdi E'ye basılı tutunca kapıyı tamir etmiş oldum. Çok güzel. Şu bilgisayarı da o zaman bir tamir edelim. Önce kapıyı tamir etmen gerekiyor diyor. Ettim. Ha, bir tane morg almam istiyor. Aldık. Peki, yeni alan. Tamam. Şimdi buraya hemen bir çalışma ortamımızı düzenledik. Peki. Morgdaki bilgisayarı aç, aç diyor. Aleti indir. Aleti indirelim. Cenaze hizmetlerinden ilk şeyimizi alalım. Teklifi arttır veyahut da azalt. altmışa hallederiz. Teklifin çok yüksek diyor. elli dokuz. Anlaştık abi. elli dokuza anlaştık. Okey. Şimdi ceset mi gelecek buraya? Ne? Aha, geliyor. Okey. Geliyor abi. Biraz sesi arttırmak istiyorum. Müziği bilerekten kapattım dostlarım. Kusuruma bakmayın lütfen bu konuda. Neden diyeceksiniz? Ee, maalesef YouTube'un attığı teliflerden dolayı. Telif yememek için müzikleri kapatıyorum. Şimdi aldık bunu, morga koy diyor. Dur, yerleştir. Hah, yüzde doksan üç mü durumu? E, güzel. Tamam. Şimdi mezarlığa git diyor. Gidelim. Gittik abi mezara. Küreyi al diyor. Aldım. Bunun şeyi yok mu ya, sıralanışı? bir, iki, üç. Sıralama, kullan, çıkar. Ha, Q. Q'ya hızlıca yapabiliyor muyum? Mesela Q'ya ha, koydum, tamam. ikiye çekici, bire de bunu koydum. Şimdi bir tane yer kazmamı mı istiyorsun sen? Ne yapacağım? B ile mezar yeri belirleyecekmişim. B. B tuşuyla. Tamam. Şimdi kafası neresi olacak mı? Ha, mezar taşı falan da olacak. Dur. O zaman şuradan başlayalım şuradan. En baştan. Tamam. Cesedi getir diyor bana. İndir abi, cesedi getirelim. Ver abi cesedi.
Koy abi cesedi. Şimdi gömeceğim. Tamam, gömelim. Bayağı enerji götürüyor bunlar ama. Of. Özel istekler varmış bazıların. Bu istekleri mezara gömdükten sonra yaklaşarak veya cesedi gömmeden önce kontrol ederek görebilirsin diyor. Mezar taşı ve çiçek istiyorlarmış. Bu ne istiyor? Basit mezar taşı ve bah- bahar çiçeği. Çantanı aç diyor. Çantamda varmış. İyi, bir tanesini verdi. Bunu nasıl koyacağım peki? Bu al kutu al. B ile. Ha, B ile yerleştir. E, tamam. İsmi falan burada yazıyor. Yorgun mu hissediyorsun? Mezarlıkta çalıştıkça enerjin azalır diyor. E hangi işleri yapabileceğin doğrudan etkilenir. Bak, su çekmemi istiyor. Şuna bir bakalım. Bahar çiçeği. Aha, var önünde. Bahar çiçeği. Tamam, su çekelim. Size yirmi enerji götürüyor şu anda benim. Su çekmek. Tamam. İçme suyu. beş tanesini içtim diyelim, örnek veriyorum. Oğlum bayağı enerji getiriyormuş ha bu. Fullendi bir anda enerjim. Şimdi burayı açmamı istiyorsun. Tamam, açtık dostum. Okey. Buraları bir temizleyelim. Çekiç gerekli. Peki. Şöyle temizledik buraları. Burada bir yatağım mevcut. Okey. Önce bölgeyi temizlemem gerekiyormuş. Şunları çöpe götürelim. Ben şuradan bir su daha çekeyim madem öyle, yirmi enerjim gitsin. Bayağı getiriyormuş bu arada su enerji. Tamam. beş tane daha su aldık. Çekiç. Tamir et burayı. Ha, buradan çiçek falan satacağım. Çiçekler bizden diyor. Bahar çiçeği istiyormuş şu an bugünkü eee, ziyaretçi. Bahar çiçeği satın alıp oraya koyup ondan sonra şey açacağız o zaman. Okey. otuz altı kaldı bu arada enerjim. Şimdi Dark Market ne oğlum ya? Dark Market olur mu ya? E çiçek yok. Çiçekler nerede? Marketten çiçek sipariş ver diyor. Market, savunma, gıda, tohum. Ha, çiçekler. Hepsi deyince geldi, tamam, pardon. Kaç tane alalım? on tane al, on iki tane. Alışveriş sepetim dolu. Bedavaya verdi şimdilik. Tamam, öğreticideyiz diye. Okey. Al abi. Nereye? Şuraya koymak istiyorum ben bahar çiçeğini. Tamam, ziyaretçilere kapıyı aç. Açtık. Buyurun.
Şimdi ziyaretçi gelecek büyük bir ihtimalle. Tamam, ziyaretçiyi bekleyelim. Ha, geliyor. Geliyor. Efendim hoş geldiniz. Başınız sağ olsun tekrardan ölünüz için. İki tane bahar çiçeği. Buyurun. Şimdi geceye diyor hazırlık yap diyor bana. Geceye hazırlık. Odana git. Taban Aa, odana git tabancayı al. Bir dakika, tabanca. Ver bakayım sen şunu. Ee, bunu da üçe mi koydu? Nereye koydu bunu? üçe koydu tabii. sekiz tane mermisi falan var. Oğlum direkt yattı lan. Hiçbir şey yapmadım ben. Kapıyı kapattık mı? P'ye basılı tut diyor. Hazırlık aşamasını atla. Atlayalım. Bir şey de yapmadık ki ya. Burayı koruyacağız şimdi. Bu cesedi koruyacağım. Zombiler gelecek. Şuradan geliyor. Oğlum ölmüyor lan bunlar. Ölmüyorlar. Ee, nereden geliyorlar? İkinci dalga geliyor. İkinci dalga geliyor. Öl lan. Oradan gelen yok. Güzel. Buradan geliyor. Tamam. İlk geceyi hallettik. Tamam, burada da günü gösteriyor bana. Toplam kazancın yok diyor. Sonraki güne geçebilirim. İlk geceyi atlattık. Şimdi ne yapacaksın diyor. İlk geceni tamamlayıp yeni bir güne başladığına göre sırada ne olacak diye düşünüyor olabilirsin diyor. Açık konuşmak gerekirse biz de bilmiyoruz. Çünkü artık bütün ipler senin elinde falan filan diyor. Sal o zaman beni. Tamam, bundan sonrasını hallederiz biz ya. Eyvallah. Tamam, bize bir sal abi. Tamam, bize bir sal. Şimdi gidelim bir tane daha ceset alalım. Dur. Nereden alıyorduk? Cenaze hizmetleri. Krematoryum kilidi. O yok. Günlük bak elli altıya otuz beş. elli dörde ne istiyor? Basit gömülecek. Ekle bunu. Bunu da ekle. İki tane cesedi de gömeriz ya. Şöyle gönder bakayım. İki cesedi de bu. Tamam, biraz daha düşürelim. yüz yirmi iki.
yüz on dokuz. yüz on dokuz. Oğlum yüz on dokuz zaten ben teklif ettim. Tamam. İki tane ceset geliyor dostlarım. Ama o cesetler gelene kadar ben o zaman gömülecek yerleri bir seçeyim. Aa, kirlenmiş lan bu. Boz. Yok abi, bu niye bozayım ya? Ee, bunu nasıl yapıyorduk ya? Yo, bununla da değil. Bununla mı yapıyorduk ya? U muydu? P miydi? Dur cesetleri alalım ya ilk önce. İlk cesedi al. Şuraya koy. Aa, bir tane daha almamız lazım o zaman. Tamam. Şu çöpleri de bir temizle. Hazır şeyimiz de var. Enerjim de varken ben bir su çekeyim şuradan. Tamam. Suyu da hallettik. Okey. Kürek gerekiyor. Çıkar. Bir şey diyeceğim. Ben burayı nasıl kazıyordum ya? P miydi? U muydu? Yok. Neydi lan? Kürek. Kazmak istiyorum. Kazamıyorum. Kaz. Ha, kaz B. Tamam dur. Çözeceğiz çözeceğiz. Şöyle yanına iki. Bir tane daha yanına. üç. Şöyle sırayla gidelim. Tamam mı? C ile iptal et. Şurayı bir kaz bakayım. Ha, enerjim kalmadı. İki tane içtik, enerji elde ettik. Tamam, getir cesetleri. El ara Oğlum el arabasıyla da ceset mi? Ulan çok iyi. El arabasıyla ceset taşıyoruz ya. Tövbe bismillah ya. İyi, pamuğunu mamuğunu bize koydurtmuyorlar. Antika cep saati geldi birinden. Aa, üstünde yetersiz enerji. Bak cep cep saati buldum bir tane. Tamam. Ver şu el arabasını. Geri götür oraya. Şeylerini alacağız değil mi bunlara bir de? Mezar taşı gerekiyor bunlara. Ha, günlük buradan işleri yapacağım abi. Mezar taşlarından falan işlerini halledeceğiz. Okey. Şunu bir indir. Şuradan hızlı mezat ne lan? Özel bir malzeme olmayan eski ve bozuk saat.
Yak, fiyat aralığı yaklaşık kırk dolar. Ben bunu kırk beş dolara bir koyayım bakayım. Antika şeyleri satıyoruz. Bankamız var. Seviye ikide falan açılıyormuş burası. Fırça. Ha bak işte fırça gerekiyor bana. Çekicim mekicim var. Birazcık tabanca cephanesi üç tane alalım. Bahar çiçeğim vardı bu arada. Ha, iki tane basit mezar alacağız. Şunu bir al bakayım bir. Çiçekleri de en son kontrol ederim. Nereye gitti onlar? Şimdi bu fırça. Bunu envantere ekle. Bu ne? doksan altı tane mi? Çok verdin lan. Vallahi çok verdi. Şunu bir yerleştirelim. Şunu da bir yerleştir. Şimdi şunu kuşan. Şurayı bir temizle bakayım. Heh. Tamam. Enerjim varken şunları da bir halledelim. Çöpleri. Buradaki çöpleri bir temizleyelim abi. Böyle olmaz. Kilise falan açılacak ileride. Okey. Aç abi. Şöyle bir temiz gözüksün buralar ya. Çekiç gerekli diyor. Abi şuraları bir temizleyelim ya. Ha, depo. Zombi parçalarını koy. Bunları ne, ne iş yapacağım bilmiyorum. Bak pompalı tüfek parçalarını da attım. Adam geldi dur. Efendim hoş geldin. Hoş geldiniz diyorum yani. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Üç tane. Buyurun bahar çiçeğiniz üç tane. Başınız sağ olsun sizlerin de. Sizlere üç tane mi? Buyurun. Bahar çiçekleri okey. Tamam üç tane s- şeyimiz vardı zaten. Ee, mezarımız. Bir... Oo bak ziyaretlerden de para kazanıyorum. Bak ziyaretlerden de para kazanıyorum. Bak bu güzel bir şey. Temiz mezar, mezar taşı bonusu. Seni özlüyorum diyor. Aha level iki olduk dostlarım. Çok şahane oldu bak level iki. Aa çiçekleri buraya koyuyorlar. Çok güzel. Şunları tamir etmem gerekiyor anladığım kadarıyla bir yerden de. Geceye artık baş... Bu ne? Ha, çöp bu. Şu çöpü atalım. Taşmış. Aslında biraz su çekeyim ben. Hazır varken su biriktirelim ya çantada. Enerji ihtiyacım oldukça kullanırım ben bunu.
Tamam. Şurayı da bir halledelim. Okey. Şimdi burayı da dayanıklılığını arttıralım. Tamam. Şurada bir taş daha vardı. O da çöptür. Onu da kır. Şuradaki ağaç peki? Yetersiz enerji diyor. seksen beşe burayı kırabiliyorum. Gerek yok. Bir de çok pis gözüküyor burası ya. Buraları nasıl acaba kırabilecek? Bilmiyorum. Neyse. Bir uyuyalım, bir bu geceyi de o zaman atlatalım. Mezarlık s- ha açıkmış pardon. Dur kapatalım şurayı. Al eline silah abi. Mermin var. Sıkıntı yok. Hadi bakalım başlasın gece. T tuşuna basılı tutarsam atlayacak mı? Hazırlığı. Nereden geliyorlar? Gece başladı diyor. P tuşuna basılı tut atla. Gelsin dalga gelsin. Geber ulan. Oğlum kırıyor lan bu burayı. Hemen tamir et. Nereden geliyorlar acaba? İkinci dalga. Allah! O neydi lan öyle? Nereden geliyorlar bunlar ya? Ulan yiyorlar şerefsizler. Ananı satayım. Ya buraya gel. Yedi, yediler, yediler, yediler. Ya ceset yediler ya. Bitti ya. Vallahi gitti güzelim ce- bir tanesi. Koruyamadık. Gitti. Bir tanesi gitti arkadaşlar. Üzgünüm, koruyamadım bir tanesini. Şuranın şeylerini halledelim. Bir tanesini koruyamadım ya. Of. Şimdi para da gelmeyecek oradan mecburen. Değil mi? Aynen öyle. Gitti güzelim yer ya.
Aşırı gülmeden ölmüş lan. Ölüm sebebine bak. Bu da trafik kazasından ölmüş. Vay arkadaş. Şuradan biraz su çekelim. Günlük işleri bir bitirelim. Ee, çöpleri bir toplayalım buradan. Düşük stok falan filan. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi küçük bir bölüm olsun bu. Ee, bir yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık e, bölümlerle göndereceğim çünkü bu videoyu. Ee, bir başlangıç yapmış olduk en azından. İnceleme gibi bir şey düşünebilirsiniz şu anda bunu. Ee, gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye.